Tesbihli abi. <laughs> Bak devrilirse vallahi sen <laughs> ne demek bu? Çok mu derin acaba?
Var bir üç dört metre var burada.
Ciddi misin?
<laughs> Kızım okyanus körfez dört buçuk metre.
<laughs> Metre.
Ellerim soğuk.
Dolunay seni çok seviyoruz. Anneciğim seni çok seviyoruz.
Evet ve çok özledim.
Bu video bizden sana. Şimdi burada omuzlar açık olmaması gerekiyormuş.
Ayıp sayılıyor.
Yani hoş karşılanmıyormuş.
Hoş karşılan muhafazakarlar ürküyormuş. Hani bizimkiler gibi.
<laughs> Evet. Mesela nasıl bir anlatsak? Alsancak'ta Kıbrıs şehitlerinde bembeyaz giyinmiş bir Arap gördüğümüzde biz nasıl rahatsız oluyorsak.
Aslında rahatsız olmuyoruz da dönüp bakıyorlar ya.
Yani hoş.
Burada da aa kadına bak omzu açık.
Aynen.
Nasıl olur ya böyle bir şey.
Ha.
Ya da erkekler çok kısa şort giyerse.
Evet. Yani böyle rahatsızlıktan ziyade
O yani sadece. Yoksa yasak gelip uyaran, kızan öyle bir asla öyle bir şey görmedim.
burada biraz da dinden de değil de daha gelenekten kaynaklanıyormuş bu.
Geleneksel. Otelde de mesela açıklamada yerel halka saygılı olunması tavsiye ediliyor. O kadar yani. Biz zaten öyle insanlarız.
Otelde öyle bir açıklama.
Evet. Gördüm ben öyle bir yerde.
Ha.
Otel, otelin internet sayfasında gördüm.
Ha. Ha. <laughs> Ben bir açıklama saygılı olun.
Yok böyle otelde değil.
Neyse, güzel gondol yolculuğumuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Halkı da rahatsız etmeden, <laughs> muhafazakarı ürkütmeden.
Muhafazakarları ürkütme. Tamam hayatım, kapatıyorum. Geldik. Hadi hoşça kalın.